Yemekli Saatler kanalımdan herkese merhaba. Ben bugün sirkede balık pişirme tarifi paylaşıyorum. Bu tarife hamsimarin de diyebilirsiniz. Benim şimdi burada bir buçuk kilogram hamsim var. Ben bunun yaklaşık olarak şöyle yarım kilogram kadarını sirkede balık pişirmede kullanacağım arkadaşlar. Balıkçıda ben balıklarımı temizlettim. Fakat balıkçılar genellikle şu ortadaki kemik kısmını almıyorlar. Onun için ben de şimdi bunları kendim temizliyorum. Temizlediğim hamsileri su dolu kabın içerisine aldım. Suyu şöyle berraklaşana kadar iyice bir yıkayacağım. Yıkayıp suyunu süzdüm ve artık balıkları kuruluyorum. Bu tarife sirkede balık pişirme ya da hamsimarin de diyebilirsiniz. Hamsi lakerda da denilebilir ama hamsi tuzlama değil arkadaşlar. Hamsi tuzlama tarifim de kanalımda var. O tarifi uzun süre bir dahaki hamsi zamanına kadar hamsilerinizi saklayabilirsiniz. Hamsileri iyice kuruladıktan sonra borcamın içerisine tek sıra halinde derileri alta gelecek şekilde diziyorum. Hamsileri dizdikten sonra şöyle değirmenden kaya tuzunu geçiriyorum arkadaşlar. Elinizle seperseniz tam eşit sepemeyebilirsiniz. Ben onun için böyle değirmenden geçiriyorum ama elinizle de sepebilirsiniz tuzu. Tuzu çok sepmeyin. İnce bir tabaka halinde olsun. Sonrasında hamsileri yıkamayacağız çünkü. Üzerindeki tuz tam bizim damak tadımıza göre olmalı. Şimdi ince tabaka halinde tuzu gezdirdim. Şimdi de taze çekilmiş karabiber serpiyorum üzerine. Onu da yine değirmenden geçiriyorum. İnce bir tabaka halinde onu da geçirdikten sonra şöyle içerisine defne yaprakları yerleştiriyorum. Defne yapraklarını da yerleştirdikten sonra üzerine ben evde kendi yaptığım üzüm sirkesinden bir çay bardağı gezdiriyorum. Ara ara da şöyle bir kontrol ediyorum. Ama bir çay bardağı toplamda sirke kullandım ben. Burada sirkenin miktarı çok önemli değil. Önemli olan hamsilerin üzerini geçmesi, tamamen kapatması gerekiyor. Sirkeyi de döktükten sonra üzerini bir streçle kapatıyorum. Buzdolabına alıyorum.
Yaklaşık olarak beş saat gibi bir sürede pişiyor ama ben bir gün beklettim. Rengi de bakın beyazladı. Beyazladıysa zaten pişmiş demektir. Şimdi artık ançüezin yapımına geçiyorum. Ben burada iki çeşit ançüez yapacağım arkadaşlar. İki ayrı sosla. Şimdi birincisini yapıyorum. Tabağın alt tabakasına ince doğranmış kırmızı soğanları yerleştirdim. Burada kırmızı soğan balığa çok yakışıyor. Varsa kırmızı soğan kullanın, yoksa beyaz soğan da kullanabilirsiniz. Soğanın üzerine balıkları yerleştirdim. Şimdi sosunu hazırlıyorum. Yarım limon suyu ve üzerine zeytinyağını döküyorum. Karıştırdıktan sonra hamsilerin üzerine döküyorum. Dereotuyla da süslüyorum. Karabiber ançüeze çok yakışıyor. Onun için üzerine şöyle biraz daha karabiber gezdirdim ve şöyle hem tadını kontrol ediyorum hem de nasıl piştiğini size göstermek için çatalımla bir bölüyorum. Gayet güzel pişmişti. Lezzeti de muhteşem olmuştu. Şimdi de ikinci ançüezimi hazırlıyorum. Yine alt tabakasına kırmızı soğanımı yerleştirdim. Üzerine hamsilerimi yerleştiriyorum. Hamsileri yerleştirdikten sonra şimdi sosumu hazırlıyorum. Kasenin içerisine yarım limon suyu, bir tatlı kaşığı hardal sosu, zeytinyağı, ben içerisine portakal kabuğu da rendeliyorum. Çünkü bu sosa portakal kabuğu rendesini çok yakıştırıyorum. Ama burada tercih sizin. Severseniz kullanırsınız, sevmiyorsanız kullanmayabilirsiniz. İçerisine biraz karabiber çektikten sonra sosumu iyice karıştırıyorum ve hamsilerin üzerine döküyorum.
Ve yine dereotuyla süslüyorum. Bu tarifleri balık sofralarınızda ya da meze olarak tüketebilirsiniz. Özel günlerinizde yapabilirsiniz. Her ikisi de benim için harika oldu. Bir tarifimin daha sonuna geldim. Yeni tariflerde görüşmek üzere. Kanalıma abone olmayı, tarifim hakkında yorum yapmayı, beğendiğiniz tariflerimi sosyal medya hesaplarınızda sevdiklerinizle paylaşmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkürler.